Bütün doğa güzelliklerimizin insanlarımızın hayatına, insanlarımızın istifadesine sunulduğu bu ortamda belediyemiz ve belediyelerimiz bu noktada ciddi performans sarf ediyorlar. Ben huzurunuzda her hizmet edenlere, başta Sayın Valimize, Genel Sekreterimize, ekiplerine, diğer belediye başkanımıza ve diğer kayyumlarımıza Van ve şehrim adına şükranlarımı arz ediyorum.
Değişik birimlerimizde kullanılmak üzere 35 adet iş makinesi ve taşıt alındı. Bunlar daha çok bizim zabıta hizmetlerinde, sağlık hizmetlerinde, park bahçe ve yol hizmetlerimizde kullanılmak üzere satın alındı. Ayrıca 2020 ve 2019'da da toplu taşımadaki sıkıntımızı gidermek üzere 54 adet otobüs satın alındı. Geçen yıl VASKİ'mizin onarım ve yeni hat döşemelerinde daha hızlı hareket edebilmesi için 12 araç satın alındı. Bunlardan bir tanesi kanal temizleyicisi. Bu hemen hemen diyebilirim ki Türkiye'de çok az belediyede olan bir araç. 3 adet basınç aracı, 3 adet de vidanjör ve ihtiyaç olan diğer araçlar satın alındı. Bu süre zarfında Van Büyükşehir Belediye'miz ve VASKİ'miz 123 adet iş makinası alarak Vanlı'nın hizmetine sunuldu. Ve bunlar için de ödenen belediyemizden çıkan bütçede 90 milyon civarında. Bunlar hepsi döviz kur artışlarından önce alınmış, belediyemizin kendi öz kaynaklarıyla, kendi normal bütçesiyle alınan araçlarıdır. Araçlarımızın belediyemize, VASKİ'mize, ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Bizleri her türlü yanlıştan, batıldan, haramdan, kötülükten muhafaza eyle ya Rabbi. Rızanı kazandıracak ameller yapmayı nasip eyle ya Rabbi. Mülk senindir, varlık senin.
Senindir. Bütün varlığın hazineleri senin katındadır.
Güneydoğu Anadolu'dan temin etmekte. Mısır'ın hasatı oldukça zor. Bu makine aynı zamanda 10 dönümlük bir arazi yaklaşık bir insan gücünü.